Royale yan hesaptan devam ediyoruz. Ben bunu arasın bu hesabı. Ee, biraz oynayayım dedim. Kupa kasayım dedim. <clears throat> Ay yoruldum. Aynen lan. Bir nefesleneyim dur. Ne böyle oluyor? <sighs> Kondisyon sıfır. Böyle bir deste yaptım. Az önce zaten e, maçtan bir çıktım abi. Şunlar ödüllerin hepsi full doluydu. Hepsini aldım ne verdiyse. Abi hesap taş gibi oldu. Yani leveline göre. Destemiz bu şekilde. Dilersin maça başlayalım. Kalanla falan işimiz yok. Kardeş hayırdır yani. Saatlerimiz kaçı gösteriyor? on bir çift sıfır, on bir sıfır altı göstermekte. Gayet hoş, gayet hoş, gayet hoş. Kötü bir başlangıç, buzuyla başlanılmaz. sekiz dokuz levelim, yedi level buz ruhu atıyor. Şöyle bir elit barbar gömelim. Güzel. Elitler onu vurur mu? Bir kere vuracak. Bir kere vursun net. İskelet ordusuna karşı buz ruhu. Bize sıkıntı çıkardı. Biraz arkadaş oynamayı biraz bilen bir tip olduğunu söylemem gerekiyor. Elit Barbar'a ben tam şeye bastım. Kart güçlendirme. Sonra açtığım kutudan Elit Barbar için yükseltme verdi. Biraz boşa gitti şey. O biraz üzdü açıkçası. Gayet hoş. Okçularla destekleyelim birinci. O diğer mal nereye gidiyor? Salak nereye gidiyor acaba? Buz golemi atıyor. Çok güzel bir hareket. Şu an bittim yani ben bu harekete. Biz bunu oynuyor mu demiştik az önce. Oynayamıyor. Bir alev topunu at kardeş. At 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 at. Abi bu adam piridir ya. Mükemmel oynuyor gerçekten. Elit barbarlar benim ana destemde de var zaten. Ana hesaptaki destemde. on dört level abi, dehşet bir şey ya. Böyle bir tarafımızı belli edelim. Tukmak. <clears throat> Cadıyı da henüz atmadık. Hadi siftah yapalım. Cadı artı hayalet yapalım. Bir iki tane vuracak. Bir tane vurdu. Galiba sen bu salaktan üç taç alabilir miyiz diye düşünüyorum. Why not? Şöyle bir şey yapalım. Domuz binicisi. Abi iskele falan vallahi salak aptal ne yani. Neyse. Yeni başlamış olabilir şimdi biz. Tamam, bu maçta böyle. Yalnız benim güzel top nerede? Onu arıyorum telefonun üstünde ama bulamadım. Niye yok abi, ben bunu izlememiştim ki ya. Neyse. Neyse. Video. Bak full sıradan verme işte ya. Goblin çetesi. Ve level de atladık. Yani videoda değildim ama. Heh, ver abi, ender ver ya. Slasher ah be, yükseltilmiyor. Keşke dokuz olacaktı.
Ve oyun ağırlaştı. Bak fark ettin mi? Yağ gibi değil. Kaymak gibi oldu. Oo abi ağırlaşma ya. Niye böyle oluyor ya? Bak. Öyle görüyor musun? Bak bak iki saat ağırlaşıyor abi. Uygulamayı değiştireceğim, az kaldı. Şu maç bitsin uygulamayı. Abi çok yavaş lan. Şöyle bir büyücü koyalım. Tekrar bak yavaşlığı görmek adına. İlk maç ne güzeldi ya. Ee, böyle korkarsın işte oğlum. Herkes kaldıramaz bu imajı. Şöyle biniciyle al, kuleyi alalım. <clears throat> Salak herif, orada büyücü var görmüyor musun diyeceğim. on bir level mini Pekka. Oha. Allahsız. Ya da ölme lan. Yani savundu ya, vatanını savundu. Kral. Uygulamayı değiştirmem gerekiyor ya. Hmm. Ben de sana şöyle şunu atayım. Okçulara gidelim vuralım bari, izin verirse, bırakırsa. İki tane vuralım. Güzel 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 güzel. Buna hayalet atalım. Kara Prens'i yormayalım. Yoralım. Oynasın işine ya. Onları cadı atarsam büyük problem yaşayacağız. Ben büyücü attım. İkisi de beş iksir de mini Pekka falan gelirse şimdi o sıkıntı çıkarır. Bak önüne atacak şimdi mini Pekka'yı. Gelsin diyor. Evet. Cadıyı ben bu yüzden sakladım. Yoksa sıkıntıdaydık. Birinci cadı savaşı. Ya buzru bir tane iskelet için atlanmaz be gülüm. Ama kuleye vurma işte. Öyle beleşe beleşe kuleye vuruyorsun ya. O benim sinir kat seviyemi arttırıyor ya. Şöyle şuradan bir şey. Çok güzel, mükemmel. Oklar da attı. Okçular için sıkıntı çıkmayacak inşallah. Ama iki saat vuramazsanız ben sinirlenirim. Hiç biz elit barbarlar oynamıyoruz. Oynayacağım, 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 oynayacağım. Şimdi oynadım aha. Mini Pekka'yı öyle atmak zorunda. Aa şövalyesi varmış. Kara Prens atmasam da olur biliyor musun? Tabii. İyi, şarjını vurması iyi oldu. Oh az daha yiyordu kafasına. üç yüz volt yiyordu az daha kafasına. Biz soldan hasar verdik. Ben niye sağla oynuyorum? Fikrim yok maalesef. Cadı yapmam sıkıntı oldu biraz. Bayağı sıkıntı oldu. Ve arkadaş iyi geliyor. Elitleri ben güveniyorum ya. En azından mini Pekka'yı öldürdüler.
<clears throat> Abi benim hatam ya. Vallahi benim hatam. Sağ solda zaten vurulmuşken niye ben yine yaptım ki? Neyse, güzel güzel. Oh güzel, tamam. Geçmiş olsun. İyi oyundu diyelim. Büyücü sen de kuleye öyle böyle vursan öyle böyle. Çok hoş olacak da. Abi oyun bir de karşı öyle bir dezavantajımız var. Böyle bu kraliyet hayata bırakalım. Okçu helal lan sana, aldı slasher'ı. <clears throat> Şöyle bir prenses, ah be ah be büyücü. Heh tamam, güzel güzel güzel. Kolaydı. Abi iki saat duruyor emojiye bak, kafayı yersin ya. Kafayı yiyeceğim ya. Bir maç oldu ha, daha üç dakika yani. Şu ödülü falan açaktı sonra gidek, telefon patlayacak şimdi. Heh, on tane joker kart. yirmi dört tane varmış. Ben bunu slasher'a basayım, bir dokuz level edelim. üç level yeter ya. dokuz level slasher slasher. Tabi şöyle şunu da yükseltek. Slasher tipi mi değişmiş lan? Ne gerek vardı hocam ya, oynamayın şu karakterlerle ya. Allah'ım ya. Yazıyorum yazıyorum, Supercell bakmıyor. Üzülmek üzere. Neyse bu böyle olsun. Baksana abi ne saçma bir uygulama. Hadi görüşürüz.